Afiyet olsun efendim.
Sağ ol kızım.
Sağ ol.
Ya Kadir şu kızı bir daha arasana bak hala gelmedi merak ettim.
Arayayım anne. Melike?
İyi akşamlar.
Ne oldu?
Zehra Hanım'la konuşmaya geldim.
Hayırdır?
Ne hayır oğlum? Baksana şu girişe. Ne konuşacakmışım seninle ben? Yeni cinayetini mi?
Babaanne anlattım ya ben sana, annemin bir ilgisi yok.
Kenan için de öyle söylemişti annen.
Seher. Anne ne oluyor? Bir durun bakalım ne diyecek?
Zehra Hanım, konu ben değilim. Hazal.
Ne olmuş Hazal'a?
Bakın, görüşmenize bir şey demiyorum. Hatta burada kal demişsiniz. Hazal burada kalıyor. Ona da bir şey demiyorum ama...
Yok bir de bir şey diyecektin. Bir de engel olacaktın. Benim torunum değil mi Hazal?
Evet, torununuz. Ama her şeyden önce benim kızım. Benim kızımı benden izinsiz evlendirmenize müsaade etmem.
Anne. Melike doğru mu söylüyor? Ne evlendirmesi, ne oluyor?
Doğru. Annen Kerim'le Hazal'ı görücü usulü sözlendirmeye karar vermiş.
Nereden çıktı şimdi bu?
Ay üstüme iyilik sağlık. Sanki ben zorla yapmışım. Çocuklar birbirini zaten seviyormuş. Ben de bir an önce kavuşsunlar diye ön ayak oldum. Kızım anlatsana.
Hazal annem doğru mu söylüyor? Var mı böyle bir şey?
Babaannem haklı aslında. Yani onlar kendi aralarında konuşmuşlar tabii önce. Sonra bize sordular, biz de istedik. O da benden hoşlanıyormuş.
Kızım, bak siz daha çok gençsiniz. Önünüzde daha çok zaman var. Üstelik yeni tanıştınız. Lütfen Zehra Hanım bu meseleye karışmayın. Eğer aralarında bir şey olacaksa zamanla kendiliğinden olsun.
Zamanla mı? Gezip tozacaklar mı öyle?
Evet, gezip tozacaklar.
Yeter ama artık. Sen şu kendi haline bakmadan bir de bize akıl mı veriyorsun?
Anne bir dur. Bir dur, bir sakin ol. Belki bunları daha sonra konuşalım, olur mu?
Ha, tabii sonra konuşurlar. Kızın görüşe gelirse hapishanede konuşursunuz.
Anne.
Babaanne yeter ama artık.
Hazal, sen bağırma. Ben söyleyeceğimi söyledim.
Ben de geliyorum.
Hayır, sen burada kalıyorsun. İyi akşamlar.
Melike. Melike yemin ediyorum benim haberim yoktu. Olsaydı gerçekten müdahale ederdim.
Biliyorum, biliyorum zaten ben kızmadım Zehra Hanım'a. Baksana Hazal'a kaptırmış kendini. Zaten Zehra Hanım'a da bir sürü yalan söyleyip duruyoruz.
Mecbur kalmasan söylemezsin ki. Sen merak etme, annem halinden memnun. Hazal ona iyi geliyor.
Gerçekleri öğrenince ne olacak? Hepimizi mahveder. Ya Hazal gerçekler ortaya çıkınca düşeceği durumu düşünüyorum. Hiçbir şeyden de haberi yok. Oradan oraya savruluyor yavrum.
Sen şimdi kendini bıraktın, bunları mı düşünüyorsun? Boş ver, bırak. Evlilikmiş, sözmüş. Mesele mi şimdi bunlar?
Evet bu. Bütün mesele bu. Ben yarın hapse girersem kızım ne yapacak? Yanlış bir şeye kapılacak mı, üzülecek mi? Ben onun yanında yokken doğruyu bulabilecek mi diye bir kısmı zaten kaybettim. Öbürüne sahip çıkmak istiyorum. Korkuyorum Kadir. Çok korkuyorum.
Dur, dur. Tamam korkma. Daha hiçbir şey bitmedi.
Nasıl bitmedi? Bir gelişme oldu mu?
Yok, maalesef. Elimizde bir şey yok.
Bak gördün mü?
Ama daha zamanımız var. Öyle değil mi?
Ben yine de her şeye hazırlıklı olmak zorundayım. Her şeyin en kötüsüne hazırlıklı olmak zorundayım. Artık bir değil, düşünmem gereken iki tane kızım var.
Hazal, hadi biraz daha yumurta al kızım. Bak çok faydalı.
Yok babaanneciğim sağ ol, hiç iştahım yok benim.
İştahın falan kalmamıştır ki. Ben dün gece sana çok üzüldüm biliyor musun?
Ne alaka, niye üzüldün ki?
Ne bileyim, annem bu evliliğe pek razı gelecek gibi değil. Yani anlamadım ben. İnsan kendi kızının mutlu olmasını istemez mi? Böyle mutlu bir günde ona destek olmaz mı?
Seher nereden çıktı şimdi bu?
Sen çok yanlış anlamışsın. Şaşırdı o sadece. Haberi yoktu diye öyle oldu.
Ben senin iyiliğin için söylüyorum. Yoksa bana ne senin annenden?
Ay.
Ne yapıyorsun sen ya?
Ay kızım yapmayın tamam artık.
Aa!
Aynen böyle yapacaksın işte. Böyle geri basacaksın. Benim anneme laf etmeyeceksin.
Bana bak.
Kızım tamam bağırışmayın Seher otur yerine. Hadi kızım sen de bitir kahvaltını.
Benim buna bakmam gerekiyor.
Ben de çıkacağım.
Ama daha hiçbir şey yemedin, hadi iki lokma bir şeyler ye.
Benim iştahım yok babaanneciğim. İştahı olanlar yesin. Et olsun, yağ olsun böyle bol bol. Afiyet olsun.
Yapma ya. Bu da mı dosyaya girdi yani? Of, çok kötü oldu, çok. Anladım. Sağ ol haber verdiğin için. Bir şey olursa ararsın, görüşürüz.
Ne oldu? Kötü olan ne?
Berrin'le karakolluk bir durumunuz olmuş galiba. Hani sokakta bir olay olmuş ya.
Ama yok artık ya, bunu da yapamazlar. Yani Berrin Aksoy bunu da kullanmaz herhalde, değil mi?
Kadın her yerden saldırıyor. Hayır, elimizde bir kanıt yok, bir şey yok. Her şey kadının iki dudağı arasında.
Yani şikayetini geri çekse o zaman yani bu konu kapanır, dava biter. Öyle değil mi?
Biter biter tabii de kadın şikayetinden vazgeçmiyor ki.
Ne olacak peki? Annem yine hapse mi girecek?
Her şeye hazırlıklı olmamız gerekiyor. Hayır, Melike'nin biliyorsun sabıkası olduğu için işimiz daha da zorlaşıyor.
Yok olmaz. Ya annem giderse ben onu yine kaybedersem yapamam ki.
Kimse yapamaz. Neyse. Hadi sen sıkma canını. Daha mahkemeye kadar zamanımız var, tamam mı?
Aa, amca benim gitmem lazım. Anneannemin fizik tedavisi vardı. Haberleşiriz ama yine zaten konuşuruz.
Tamam, gel seni bırakayım ben.
Yok yok, hiç gerek yok. Ben kendim giderim, zaten şoför de var.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Çıkıyorum ben.